Süper Lig'de transfer dönemi heyecanı devam ederken Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'la ilgili hareketli saatler yaşanıyor. Transfer görüşmeleri hız kaybetmiyor. Taraftar yeni isimleri heyecanla bekliyor ancak sürpriz ayrılıklar da yakın zamanda gerçekleşebilir. 28 Ağustos Pazartesi gününün son dakika ve güncel transfer haberlerini derledik. Beşiktaş, İngiltere Premier Lig ekibi Tottenham'dan Davinson Sanchez ve Eric Dier'i almak için girişimlerde bulunmuştu. Stoper hattına normal şartlarda bir hamle yapmayı planlayan yönetim, Daniel Amartey ile ilgili teknik ekibin vereceği karara göre bu sayıyı ikiye yükseltebilir. İki oyuncuyu da elinden çıkarmaya sıcak olan Ada Kulübü'yle görüşmelerini sürdüren idareciler, normal şartlarda iki isimden birini almak için temaslara başlasa da uygun şartlar oluşması halinde Sanchez'i bonservisiyle, diğeri ise kiralık olarak kadrosuna katabilir. Crespo'da imza an meselesi İtalya'nın önde gelen gazetelerinden La Gazzetta dello Sport, Portekizli futbolcuyla ilgili önemli bir iddia ortaya attı. Buna göre Fenerbahçe, sözleşmesini yenilemeyen Miguel Crespo'nun satışı için Genoa ile büyük ölçüde anlaşmaya vardı. Haberde, Crespo'nun bu hafta İtalya'ya giderek sağlık kontrolünden geçeceği ve ardından Genoa'ya imza atacağı belirtildi. Gazete, Sarı lacivertlilerin bu transferden ne kadar bonservis geliri elde edeceği hakkında ise bilgi vermedi. Muleka'ya gidiş yolu kapalı. Beşiktaş'ta Şenol Güneş, Jackson Muleka'yı takımda tutmak istiyor. Deneyimli teknik adam, birçok teklif gelmesine rağmen Demokratik Kongolu futbolcuyu takımda tutmayı planlıyor. Siyah beyazlılarla bu sezon 7 maçta sahaya çıkan Muleka, 3 kez gol sevinci yaşadı. 23 yaşındaki futbolcunun Kara Kartal ile sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. Kontenjan için satış zamanı son yapılan Tete ve Ziyech transferlerinin ardından Galatasaray'da yabancı kontenjanı dolmuştu. Orta sahaya ve savunmaya mutlaka yabancı takviyesi gerçekleştirecek olan Cimbom'da, kontenjanda yer açılması bekleniyor. Gitmeye en yakın isimler Midjo ve Leo Dubois. Her iki oyuncuyla da ilgilenen kulüpler var. Sarı kırmızılı yönetim ise kiralama önerilerinden ziyade direkt satış yapmaya sıcak bakıyor. Özellikle Midjo'yu Süper Lig'den Başakşehir, Samsunspor ve Pendikspor ciddi şekilde istiyor.
Dubois'un muhtemel rotası ise Avrupa olacak. Michy Batshuayi'nin geleceği belirsizliğini koruyor. İsmail Kartal, oyuncusunun takımda kalmasını istiyor. Belçikalı forvet ise Dzeko'nun arkasında yedek bekleyeceğini düşündüğü için ayrılığa sıcak bakıyor. Yönetimin de iyi bir teklif gelmesi halinde tecrübeli futbolcunun satışına onay verebileceği kaydedildi. Batshuayi ile ilgilenen Nottingham'ın, hücum oyuncusu Brennan Johnson'ı Tottenham'ı göndermesi halinde Sarı Lacivertlilerin kapısını çalacağı belirtildi. Mertens'e talip çıktı. 36 yaşındaki Mertens için Arap kulüpleri yeniden devrede. Daha önce Temmuz ayında Belçikalı yıldız konusunda Galatasaray'ın kapısı çalınmış, Sarı Kırmızılılar Mertens'i göndermeye sıcak bakmıştı. Fakat tecrübeli futbolcu kararını kalmaktan yana vermişti. Mertens'e yine ciddi şekilde ilgi gösteren kulüpler olduğu belirtilirken, Yıldız 10 numaranın maaş beklentisinin yıllık en az 10 milyon euro olduğu öğrenildi. Onana'da erken ayrılık. Kartal'ın yeni transferi Jean Onana beklentileri karşılayamadı. Bonservisine 4 milyon euro ödenen Onana'nın başlangıcı umulduğu gibi olmadı. Beşiktaş'ın kadroya sadece kısa süre önce katılmasına rağmen Onana'ya kulüp aradığı öne sürüldü. İtalyan kaynaklı haberlere göre Beşiktaş, düzenli oynaması adına bu futbolcuyu Genoa'ya kiralamak istiyor. Greenwood'da son karar. Transfer döneminin başladığı dönemde adı siyah beyazlılarla anılan Mason Greenwood konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Kulübün Manchester United'ın kariyerine Old Trafford'da devam etmeyeceğini açıklamasından sonra 21 yaşındaki kanat oyuncusuyla ilgili haberler katlanarak arttı. Beşiktaş'ın ilgilendiği İngiliz futbolcunun menajerleri çok uygun şartlarda gelebileceğini yönetime tekrar iletti. Son karar Şenol Güneş'in siyah beyazlıların teknik patron Şenol Güneş'in onay vermesi durumunda oyuncuyla masaya oturabileceği kaydedildi. Adı şiddet ve tecavüz suçlarına karışan Greenwood adada istenmeyen adam durumunda. Zeki Çelik bombası ses getiren transferler yapan Galatasaray, İtalyan temsilcisi Roma'da oynayan milli yıldız Zeki Çelik'i kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Leo Dubois ile yolları ayırarak yabancı kontenjanında yer açmak isteyen Cimbom, Roma'da gölgede kalan Çelik'i kiralamayı planlıyor. Hedef kiralık alınması Cimbom, Serie A devinde 3. opsiyon durumuna düşen ve takımdan da ayrılmayı düşünen milli futbolcuyu kiralık olarak renklerine bağlamayı hedefliyor.
Sarı Kırmızılılarda Leo Dubois ile de yol ayrımı gündemde. Zeki Çelik transferiyle birlikte yabancı kontenjanında da yer açılması planlanıyor. Aslan, kulübü ile 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan Zeki Çelik için önümüzdeki günlerde girişimlerini hızlandıracak. Sarı Kanarya'da gündem orta saha transferi olsa da stoper bölgesi için önemli bir gelişme yaşandı. Peres için çok sayıda teklif var. Peres iyi bir fiyata satılırsa Fenerbahçe'nin ilk hedefi Malang Sarr. Sarı lacivertli kulübün Brezilyalı stoperi Luan Peres için artan teklifler sonrasında Fenerbahçeli kurmaylar yeni bir hamlede bulunmaya hazırlanıyor. Luan Peres için birçok Avrupa kulübünden teklifler gelirken bir Arap kulübünün 8 milyon euroluk teklifle Fenerbahçe'nin kapısını çaldığı bilgisi geldi. Fenerbahçe, Luan Peres'i iyi bir fiyata satması durumunda gündemine bonservisi Chelsea'de olan Senegal asıllı Fransız stoper Malang Sarr'ı aldı. Geçtiğimiz sezonu Monaco'da kiralık olarak geçiren 24 yaşındaki stoperin piyasa değeri 6 milyon euro civarında olsa da 2 ila 3 milyon euro civarında bir paraya transferinin bitirilebileceği ifade ediliyor. Ancak bu transfer için öncelikle Peres'in takımdan ayrılması gerekiyor.